Çünkü hiç video atmıyorum bu zamanlar. Çünkü yaz tatili geldi artık. O yüzden video atmayı çok istemedim. Bugün bu kılıç oyununu oynuyorum 2 saattir. Çünkü dövmeye çalışıyorum. Artık güçlendiğim için dövebiliyorum. Çok komik gözüküyorum bak. Kılıcımla. Ha. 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 Arkadaşlar umarım videoyu beğenin. Lütfen beğenin. Abonemiz çok yükseliyor. 1000 abone oldum mu gerçekten gücümü gösteriyorum. Lütfen. 1000 abone oldum mu? Ben bunları öldürüyorum ama ben bunların ne işe yarayacağını bilmiyorum. Dövüyorum ama yani ne bileyim. Bu ne lan 18K. Ho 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 ho. Arkadaşlar like'larınızı basın ve bu adamı mahvedelim. Like'larınızı basıyorsunuz ve bu adamı mahvediyorum ama bu adam ölmeyecek gibi ya. Bana saldırıyor 2 saattir. Ben öleceğim. Aa. Aa. Ağlama, yüzünü koruma. Yüzünü koruma. Seni burada biçerim çocuk. Seni burada biçerim çocuk. Seni burada biçerim, biçerim. Biçerim seni burada. Arkadaşlar bu biçilmiyor. Seni burada biçerim çocuk. Seni burada biçerim lan. İşte böyle böyle böyle. Seni burada biçerim lan. Kaç lira verdi bana? Oh mis gibi. Bana lan al kılıç taş. Taş kılıç yaptım. Oo. Taş kılıcım var lan. Seni burada biçerim çocuk. Gel lan buraya. Seni burada biçerim. Arkadaşlar ben bunları aldım da ne işe yarıyor bunlar? Bunu. Oo 500 TL lan. 50K mı? Bu ne lan? Aa efsanevi. E aç aç aç. Bu ne lan? Boyalı büyü mü? Bu ne oğlum, tipe bak. Bir daha aç. Bir daha aç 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 aç. Yine boyalı büyücü çıktı. Allah tövbe. Bu niye çıkalım? Bir tane daha açabilir miyim? Bir tane daha aç. Boyalı büyücü çıkmasın. Tövbe. O ben ne? Boyalı büyücü nerede? Sıradan geliyor hep. Bu ne alaka oğlum? Yine bu geldi. Oğlum yeter ha, yeter. Nadir falan gelsin. Aa bozuk oğlum bu ya. Param boşuna gitti. Bu ne oğlum? Ne veriyor ki bu? En iyileri tak. En iyileri bunlarmış.
Seni ekerim çocuk. Allah. Seni burada ekerim. Ekeyim lan seni. Nereye gidiyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Seni burada ekerim diyorum. Ekerim, sen nereye kaçıyorsun? Arkadaşlar like'larınızı lütfen atın aşağıdan. Abone olmayı unutmayın. Kafa topu 2 attım bir tane de. Allah. Lan. Ben 1000 mi vuruyorum? Ben 1000'liye tek attım. Değil, 1000 vuruyorum. Tamam da bunlar ne oğlum ya? 50K ne lan? Oğlum daha güçlüsü yok mu burada? Daha güçlü kişi yok ki. Bura ne? Bu ödülleri kazanmak için test tamamla. Yürü git lan. Tamamladım ya. Kaç kişi öldürdüm burada. Al, hala adam öldürüyorum, al. Al al. Şu adamları öldüreyim biraz. Seni burada ekerim. O, abicim bunlar bitmiyor. Arkadaşlar bunlar bitmiyor. Aa, kenar kılıç almışım lan. Çift kenar. Of be. Seni burada şimdi biçeceğim. O tek yedi. Bunlar da iyi. Tek yiyorlar. Oha, yeni desenli şey geldi lan. 10 güç, 17 güç. Hayır. Seni burada ekerim çocuk. Seni burada biçerim çocuk. Sen ne bana bakıyorsun öyle? Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar Roblox'ta ne oynayayım? Aşağıda bir yorumlara yazın. Roblox'ta ne oynayayım? Yazmıyorsunuz, sonrasında ben de oynuyorum işte bazı şeyleri. Bu ne? Allah Allah. Arkadaşlar bu oyun bu kadar. Sıra sıra başka Roblox'ta oyunlar oynuyorum. Şimdi bu oyunu bu kadar oynadım ama anlamadım oyunu. O yüzden çıkıyorum. Yoksa anlasaydım biraz da oynardım. Birinci miyiz? Lan sıralamada en aşağılardayım. Nasıl birinci oldum? V, G, S, P, S, P, O, P, D, V, G, N, O, D, N, O. Bu ne oğlum? Arkadaşlar başka bir oyuna geçelim ya. Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun oynuyoruz. Big Games. Big Games pardon. Big Games. O 88 level var. Ne oluyor oğlum? Bu ne? Ben bu oyunu azıcık da olsa biliyorum. Arkadaşlar her zaman 3, 2, 1 ne lan? O 7 galiba arkadaşlar. Kaç üste kaç üste kaç. O geliyorlar, o geliyorlar. Bu savaş ne? O o. Üste kaç, üste kaç. Kanka kaç. Kanka üste kaç. Zaman yetmedi zaman. Yoksa ben kaçardım. Kanka gittik.
Kankacım en alta girdim yanlışlıkla. Bura bizim köyümüz. Eyvah. Ay şuraya atlasam var ya. Allah. Oğlum ne oluyor lan? Kankalar geldim. Kanka yıkıldı, ev yıkıldı. Ağzına vurayım. Ev yıkıldı. Kanka ev yıkıldı. Kanka bunlar giriyor kanka. 2 dakika daha mı yürü git. İçime girdiler, içime. Bu ne oğlum, bu savaş ne? Oha. Kankalar geliyor. Geliyor Allah. Buraya binemezler değil mi? Binemiyorlar. Gel lan. Sana böyle vururum 15-15. Da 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 da. Bana vururlar lan bunlar. Da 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 da. Durursun öyle işte. Arkadaşlar gelir misiniz? Bunun adam robotlar hala burada. Burada biriken robotlar var. Ve çok korkunçlar. Ölmüyor oğlum bunlar. Aa öldü lan. Öldürüyorum. Lan ne bakıyorsunuz lan dik dik? He? Ne oldu lan? He, dik dik bakarsınız öyle. Oğlum şimdi döverim ha sizi. Arkadan da geliyormuş var ya. Altıma ederim. Bir dakika mı oha sende. Aha vurdum. Ağzına vurayım senin. Adam orada küçük kalmış. Allah. O ölmüyor bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Adım zaten gözüküyor her tarafta. Baki 61 18 falan. 98 falan. Lan ne oldu lan? Öyle mal gibi bakarsınız bana. Mal gibi mal. Ne oldu bak canın gidiyor bak. Oh. Oh. Canın gitti mi bana bir ferahlama geliyor. Ne oldu lan? Ha iki kişi kaldınız. Arkandaki çocuk çıksın mı? Arkandaki çocuk nerede? Sen öl bir bakayım sen şuradan. Öl lan. O kaç kişisiniz oğlum? Bir Survivor. Al. Oğlum biz nasıl toplayacağız bunları? Bunları nasıl toplayacağım abi? Ana burada bir şey var mı? Ana. Bakayım. Oha bu ne olmuyor?
Ama bir sürü para lazım. Oh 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 oh. 14 level miyim? 15 olmam için lazım. Oğlum valla niye öne yapıyorsunuz? Bir dakikamız mı kaldı? Eyvah. Eyvallah olsun. Kanka kaç. Kanka vallahi koş. Kanka koş. Altıma koy. Altıma koy, altıma koy. Alta koyun lan. Robotlar gelmesin. 30 saniye kaldı. Altı koyun, alta koyun, alta koyun, alta koyun, alta koyun. Alta koyun, alta koyun. Şöyle yer açayım lan kendime. Kendime yer açayım. Düşersem ağzıma vurulur. Ohoho. Öne de yapın lan. Kanka ne yaptınız ağzına vurayım. Ben şuradayım vallahi en köşede. Pitu pitu pitu. Vuruyorum. Bu ne oğlum? Arkadaşlar biz şu an ne yaptığımızı bilmiyorum. İlk bunlara saldıracak. Ben en köşedeyim valla. Bana bulaşmayın. Oğlum bunların lazerleri nasıl gidiyor lan böyle? Lan çocuk kaldı orada. Çocuk kaldı. Kardeşim çıkar mısınız? Ben 15-15 vuruyorum zaten. Oğlum benim eve geliyorlar bunlar. Lan bunlar daha yakın. Lan. Kanka git o. Oğlum bunlar benim eve geliyor. Yok lan onların evine gidiyormuş. Tamam bir şey yok, sıkıntı yok. Dev şunu. Ben dövüyorum hepsini, ben dövüyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kim dövüyor ya? Döv lan şunu. Ama dövülmüyor bu. Ha. 130 vurdu. 2 dakika daha mı? Yürü git. Bitti lan zaten. Şimdi öldürürsek bitti. Yo devler var. Ben devlere savaş açıyorum. Siz ne yaparsanız yapın. Ben devleri durdurmaya çalışacağım. Oo, 4 tane dev geliyor. Gittik. Aa, 4 tane, 4 tane geliyor. 2 tane geliyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Altıma giriyor. Bir şey altıma giriyor. Çık şuradan. Çık şuradan lan. Vallahi dev ona saldırdı. Bir tane dev de bana saldırıyor. Hayır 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 hayır. Lan altımdaki insan savaşsana. Vallahi o sizin. Ha vurayım biraz da. Ya bana yapışıksınız bir de ya.
Ama herkes buraya... Oha, her yer yıkılmış. Tek bura var. Ben bir şey sıkmayacağım. Düşersek düşelim. Sıkmıyorum bak. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Kaç kanka, kaç, kaç. Kanka kaç, Allah. Öldüm ya. Abi bundan ben niye öldüm ya? Kankacığım çekilir misiniz? 15 saniye kalmış zaten. Kankacığım yürüyün gidin. 10 ordu geliyor zaten bana. Allah. Allah'ım kurtar beni. Ordu geliyor. Aha, ölürsünüz böyle. Hii. Survivor'da kalan. İyi mi Survivor'da kalamadı mı? Ana. Markete git, markete git hemen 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 hemen. Marketten hiçbir şey alamayız. Dön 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 dön. Orada benim istilatım var. Çıkın. Bura benim yerim. Böyle böyle koya koya gidelim lan. Koya koya da gidemiyoruz. Bir dakikamız var kanka. Basalım. Kanka bas. Mustafa. Mustafa mısın lan sen? Mustafa bas. O zaman Mustafa ne yaptın lan? O kısa yeterdi. Şuraları çok doldurmamız lazım ya. Ama olmuyor yoksa. Geliyorlar hemen. Giriyorlar başımızın etine ya. Oha lan. Siz nereye girdiniz oğlum? Kanka ben demedim mi? Bunlar bana yapışık. Ben onlar düşerse ben de düşeceğim. Bak kanka düştüm ben de onların yüzünden. Kanka ben çok sağlam çıktı ha benimki. Oğlum burayı yıksınlar, ben her şeyi vereyim bunlara. Yürü git lan, buraya nah yıkarlar. Kanka görmüyor musun beni? Oğlum ben çok güçlendim lan. Bismillah. Oğlum herkes bir tane bir şey yapmış. Ay aa. Küçükler geliyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Enerji ne lan? Aa. Oğlum buraya niye koyamıyorum? Ben koyuyordum. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar ama.
Buraya gelemezler. Bir dakika dayanır. İçeriye gidiyorlar. Ama burası yıkılmaz bu arada. Hayatta her yer bir iş. Herkes Survivor oldu bence. Arkadaşlar buna baksana. Şu orduya baksana. Bu ne oğlum? Manyak gibi lan. Adam ateşe baksana ya. Arkadaşlar bu kadar uğraşıyorum lütfen. Aşağıdan beğenmeyi unutmayın çünkü yaz tatili abi ya da yani kafa topu 2 attım az önce 28 izlendi yani az izleniyor. Yaz tatilinde hiç kimse izlemiyor. Ama ben atıyorum yine. Herkes yaz tatilinde izliyor sanıyordum. Bir baktım kafa topu 2 izlenmiyor. Dedim o zaman aha yukarıdan geliyor bir daha. Şimdi nasıl hepsini ıskalayayım ben. Ha bir tane vurdum. Of bir tane daha vurdum. Oğlum ben sniper mı be? Anam babam sniper mı be? Of ne vuruyorum oğlum. O ev yıkılmaz dedim ben size. O ev yıkılabilir. Ben dedim bu ev yıkılmaz. Yıkılmaz. Oha her yer para lan. Oy 9000 mi ne diyorsun lan be? Oha. 9000 oğlum gidelim marketten bir şeyler alalım lan. Böyle cici mici. Şey abur cubur alalım. Bakalım neler varmış bu market şimdi 20.000 üstü gelirse ağlarım ha. Ne geldi kardeşim? Ne dans ediyor market sahibi? 3 4'lü top atıyor. Ama bu ne ya? Çok kötü oğlum. Tamam. Tamam, bir dakikamız kaldı. Uh-oh. Her yere ne koyuyorsunuz oğlum? Geçerken de koyamıyor muyum? Oğlum yürürken niye koyamıyoruz lan biz?
Kankacım en iyisini yapıyorsun. Herkes buraya gelsin. Herkes buraya domalsın. Herkes buraya domalsın. Bütün bu robotlar buraya gelsin. Bütün robotlar buraya gelsin. Hiçbir şey yapamazlar bizim. Kanka malları tam köşeye gitmeniz lazım ki robotlar size gelmesin diye. Bunlar mal, robotlar bana gelsin diye bu. Şöyle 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 uğraş uğraş uğraş. Oo, ben en arkadayım oğlum. Ben en arkadayım. Şurayı kapatalım. Bana gelen yol bura. Lan bana gelen yol bura. Kanka buram bomboş. Buram bomboş. Oha lan siz ne yapmışsınız orada? Atlayabiliyor muyum lan buraya? Atlayabiliyorum. Mazur. Kardeşim saldırın vurun. Elimde artık bu silah var. Bu silah da 4-4 vuruyor lan bu silah. 19 19 vuruyor. 19 19. Seni burada ekerim çocuk. Lan bunlar ne lan? Adamlar girmiş nereye ya? Çıkın lan. Adamların akla bak. <laughs> O yıkılırsa o da yıkılacak. Kanka her yer düşüyor. Kanka bu ne ya? Dövün lan. Ben de ateş ediyorum. Bilmiş gibi ateş ediyorum ben, değil mi? Oğlum şunları dövün lan şunları. 15 vuruyorum yine oğlum, ne? Bu daha kirli hem de lan. Beşiktaş gibi şey yapın. Beşiktaşlı değilim ama Beşiktaş gibi şey. Beşiktaşlı değilim ben. Ama bu ne oğlum, bize hiç kimse saldırmıyor. Adamı ateş etti ama. Kim şu yeşili ateş ediyor? Yeşil 61 61 vuruyor. Oğlum çok zor. Oğlum yeşil nasıl yapıyorlar, bu ne?
Oğlum bu ne lan? Ya git. Hoş. Hoş. Bu ne oğlum? Allah. Oğlum bu ne? Arkadaşlar 1000 abone oldum mu dışarıda video çekmeye başlarım bu arada. Ama şu en şeye niye girmiyorlar? Ölmeyiz ki o zaman. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Oo, oo. Zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Arkadaşlar geçen zengin olmuştum ya. Bir tane, bir anlık ama. Arkadaşlar bir el daha atar mıyız? Bir bakalım. Oo, bayağı bir geçmiş. Hadi lan bir el daha. Ne yapıyorsun oğlum? Lan buraya şey yapıyorlar. Barikat kuruyorlar. Ne var lan? Bu ne oğlum? Abi ne koyuyorsunuz oğlum? Bunlar ne lan? Çok küçük bir şey. 22 binlik bir şey vardı ya. O herkes oraya kuruyor. Herkes orada kazandığı için. Şu devler geliyormuş oraya, bir gülerim. Devler geldi mi çünkü şey oluyor. Neydi? Çok güçlü oldukları için direkt yarıyor orayı. Kanka şimdi başlayın. Bak hızlı basmam lazım. Kanka çok hızlı basıyorum. Şu an etrafım korumalık olsun. Ben daha bir şey istemiyorum. Şurada bana gelsin böyle. İlerleyeyim ben de buraya doğru ya. İlerleyeyim ama nereye kadar ilerledim? Buraya kadar ilerledim. Buraya kadar gelseydim yani. Şuradan. Aa, devler geliyor. Bittik. Arkadaşlar kısacası bittik. Bu devler iki katı da geliyor. Bittik. Oğlum yetmez ha, gücümüz asla yetmez bunlara. Bunların gücü bir daha bir ton. Baksana direkt deviriyorlar. Eyvah. Oha, devlere nasıl vuruyoruz lan?
O manyak gibi geliyor bunlar. Öldük. Bu arada hiç yaşamayız bu arada. Öldük oğlum biz, hiç yaşamayacağız. Kanka kaç, ben buradan kaçıyorum. Kanka girdiler. Lan benim base'ime girme. Ben niye bununla bağlantılı yaptım ki? Onun altı gitti ama kendisi gitmedi. Lan döv şunları. Oğlum burada kaç tane robot var? Hepsi benim base'imde var. Bu ne lan, bu ne? Bu ne? Çok fena. Ah. Ah. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ya yardım et, yardım et. Gerçekten yardım et. Aa. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yapma, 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 yapma. Hayır, yapma be. Hepsinin canı az. Kaç dakika kaldı oğlum? 2 dakikadır duruyoruz. Ne diyorsun lan? Lan bir dakika, bir dakika, hadi. Arkadaşlar hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi oğlum, vurun lan, vurun lan. Hadi hepsini öldürüyoruz, hepsini öldürüyoruz, hepsini öldürüyoruz. Hepsini öldür, şu kaldı. Ben şunu öldüreyim. Bitti lan. Allah'tan bitti lan. İleride daha var. İleride daha var. Hadi hadi. Oo, çok kötü geldiler. Arkadaşlar El Fatiha. Yandan çıkmışım zaten. Benim base'e geliyorlar bunlar. Çünkü o altı base'e gitmiş. Benim base'im buraya taşıyor bu arada. Bak. Benim base'imin altı var burada. Allah gidiyor. Yes. Yes. Arkadaşlar zengin oldum. Kesin zengin. 30 bine gider lan bu. Oha. 33 bine gitti. Bu ne oğlum? Abarttım diyecektim de abartmaktan daha fazlası oldu. 34 binim var. Yeter artık, bir şey alayım. 34 binim var. Hadi lütfen. Bu ne lan? Bu ne? 4 level.
Ne oğlum? Almayacağım. Daha iyileri gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar lütfen beğenin. Lütfen abone olun. Like atın. Beni sevindirirsiniz. Daha çok video atmama engel olmazsınız. Hadi arkadaşlar, bay bay.